Bu yaza özel yepyeni bir yolculuk. Ertürk Turizm'e ait charter uçaklarıyla Sakız Adası'ndan Mikonos'a sadece otuz dakikada uçabiliyorsunuz. Haftanın iki günü yapılan bu seferler vasıtasıyla Mikonos Adası'na kapı vizesiyle gidilebiliyor. Yunanistan için profesyonel hizmetin adresi Ertürk Turizm. w w w nokta ertürk nokta com nokta t r. İDO T V'de İDO Tatil başlıyor. Kuzey Ege'nin yıldızı Ayvalık'tayız bugün. Ayvalık'ı sizler için gezeceğiz, dolaşacağız ve Ayvalık turunda bakalım neler bulacağız. İlk durağımız Taksiyaris Kilisesi. Taksiyaris Kilisesi restore edildi ve şu anda bir müze. Ayvalık'a bağlı Cunda Adası'ndaki tarihi kilisenin restore edilerek Türkiye'nin ortak kültür mirasına kazandırılmasıyla hayat bulan Ayvalık Rahmi Koç Müzesi açıldı. Müze, İstanbul ve Ankara'daki müzelerin envanterleri temel alınarak teneke oyuncaklardan buharlı mekanik modellere, bebek arabalarından zaman ölçüm aletlerine geniş bir koleksiyonu ziyaretçilerin beğenisine sunuyor. Bu ayın Akdeniz Oteli Antalya'dan seçiliyor. Ayın Akdeniz Oteli. Müze İstanbul ve Ankara'nın ardından şimdi de Ayvalık Ali Bey Adası'nda insanlığın bilimsel ve teknolojik belleğini yerli yabancı ziyaretçilerin incelemesine sunarak endüstriyel mirasın gelecek nesillere aktarılmasını sağlamayı öncelikli görev kabul ediyor. Programımızda ayın tatil köyü Şile'den seçiliyor. Şile Akçakese Woodyville bu ayın tatil köyü. Denizin kenarında harika bir kovboy kasabası var. Plaj, havuz, çocuk havuzu, masa tenisi, at binme,
At olmayan kovboy kasabası olmaz.
kamp ateşi, Cowboy Nights, toplantı salonu, şömine salonu Woodyville'in seçenekleri arasında.
Yeşiliyle, deniziyle, kumuyla.
Woodyville, gençlerin ve kendini genç hissedenlerin yeri.
Ve Cunda'da harika bir konaklama alternatifi. Nisi Butik Otel'deyiz.
Otelimiz Cunda'nın kalbi sayılan e, Taksiyaris Kilisesi'nin bitişiğinde, denize yürüme mesafesinde beş dakikalık, restoranlara çok yakın bir vaziyette. Her gören restorasyon zannediyor ama biz buranın doğasına sadık kalarak, eski eserlere sadık kalarak bu eseri meydana getirdik. E, bizim oda kahvaltı şeklinde, e, kahvaltının saati yoktur. İstenilen her saatte kahvaltı yapabilir müşteriler. Kısa tatiller için çok e, güzel bir yer. E, dalış yapılabilir, sörf yapılabilir. O yüzden e, yazın bu sezonda herkesi bekliyoruz yani.
Doğasıyla, şifalı sularıyla termal bu ay programımızda ayın cennet köşesi.
Kaplıca suyumuz, doğamız, yeşilimiz, insanımızla bütün bu hepsini birleştirdiğimiz zaman termal kendi emsallerinin direkt önüne geçiyor. Ee, bizi izleyen tüm insanlarımızın da muhakkak termali görmeleri gerektiğine, termalde kaplıca tedavisi almaları gerektiğine inanıyorum ve herkesi bekliyorum.
Ve şimdi de Sarımsaklı'dayız. Sarımsaklı'da harika bir konaklama alternatifi. Berk Otel ve Resort. Büyük Berk Otel şehir merkezine yedi kilometre mesafede muhteşem masmavi denizi ve incecik kumuyla ünlü Sarımsaklı plajında yer alır. Ege Denizi'nin eşsiz manzarasına hakim konumdadır. Ege Denizi'nin berrak sularını kucaklayabileceğiniz uçsuz bucaksız tertemiz plajın yanı sıra palmiyelerle çevrili geniş lüks havuzda kokteylinizi yudumlayabilirsiniz. Havuz alanında ayrıca jet stream, suni dalga ve çocuk havuzu bulunur. Bunun dışında masa tenisi, plaj voleybolu, son teknolojiye sahip fitness salonu, sinema, wifi, canlı müzik, gündüz soft animasyon, çocuk kulübü gibi imkanlar sunulmaktadır. Bünyesinde harika bir aquapark da bulunduran Büyük Berk Otel, bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinden günümüze konuklarına dört mevsim samimi ve benzersiz bir Ege deneyimi sunar. Büyük Berk Otel'e bekleniyorsunuz. Programımızda ayın en iyi beach club'ı Çeşme'den seçiliyor. Ayayorgi, Cafe Pi bu ayın en iyi beach club'ı.